on üç on yedi Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında Zuhal Topal'la Sofrada programındaki yarışmacı gelinler ile kaynanalar çok renkli olacağa benziyor. Zuhal Topal'la Sofrada programında on yedi Nisan iki bin yirmi Cuma günü hangi gelin ipi göğüsleyip büyük ödüle ulaşabilecek? Bu hafta hangi kaynana kime kaç puan verecek sizleri bilgilendireceğim. Bu bölümde çarşamba yarışmacı gelini Özge ve kayınvalidesi Esma Hanım katıldılar. on beş Nisan Zuhal Topal'la Sofrada üç yüz seksen üçüncü bölüm. Bu bölümde yarışmacı gelin Özge Söylemez ve kayınvalidesi Esma Söylemez Hanım katıldılar. Yarışmacı gelin Özge Söylemez yedi yıllık evli, yirmi beş yaşında, on sekiz yaşında evlendi. Gelinimiz aslen Urfalı, temiz ve tutumlu. İstanbul'da yaşıyor. Bir çocuk annesi, mutfağı ise lezzet dolu, yarışmaya kızı için katılıyor. Yarışmacı gelin Özge Söylemez çarşamba günü kayınvalideleri ağırlayacak. on dört Nisan Zuhal Topal'la Sofrada üç yüz seksen üçüncü bölüm. Bu bölümde yarışmacı gelin Özge Söylemez ve kayınvalidesi Esma Söylemez Hanım katılıyor. Kayınvalidesi Esma Söylemez aşçı, dört yıldır çalışmıyor, aslen Ordulu, İstanbul'da yaşıyor. İki çocuk annesi, iki gelini ve bir torunu var. Zuhal Topal'la Sofrada üç yüz seksen üçüncü bölüm yarışmacı gelinin yemek menüsü kıtır ekmekli zerdeçallı süzme mercimek çorbası, etsiz çiğ köfte, zeytinli açma, peynir köftesi, tepsi kebabı, arpa şehriyeli pilav, mevsim salatası, vezir parmağı tatlısı. Kayınvalidelerin, yarışmacı gelin Özge Söylemez yemekleriyle ilgili yorumları. Masa yorumları, yarışmacı gelin Özge Söylemez'in masasını kayınvalide Necla, kayınvalide Muazzez ve kayınvalide Hamide zerdeçallı süzme mercimek çorbası ikram etti.
Çorba kıtır ekmekli masayı basit buldular.
Kayınvalide Necla ve kayınvalide Hamide mercimek çorbasını çok basit olduğunu ve yarışma masasına yakışmadığını söylediler. Kayınvalide Necla, kayınvalide Esma Hanım'la çorba üzerinden tartışmalarına devam ettiler. Kayınvalide Necla kendi günün acısını çıkartıyor gibiydi. Ara sıcaklar etsiz çiğ köfte, zeytinli açma, peynir köftesi ikram etti. Necla Hanım çiğ köfteyi, açmayı beğenmedi. Gülsinem Hanım çiğ köfteyi, peynir köftesini beğenmedi. Muazzez Hanım etsiz çiğ köftesinin kıvamında olmadığını, zeytinli açmanın kalın olmasından dolayı ve peynir köftesini beğenmediğini belirtti. Zuhal Topal çiğ köftenin kıvamının, lezzetinin, baharatının lezzetinin olmadığını belirtti. Ana yemekler tepsi kebabı, arpa şehriyeli pilav, mevsim salatası ikram etti. Kayınvalide Hamide Hanım ana yemeğin gecikmesinden dolayı, kayınvalide Esma Hanım'a yemeğin getirilmesini söyledi. Kayınvalide Hamide Hanım pilavı ve salatayı beğenmediğini, tepsi kebabını beğendiğini belirtti. Yarışmacı gelin Özge Hanım, kayınvalide Necla ikram etti.
Tatlı vezir parmağı tatlısı Necla Hanım'ı kendi yemek.
Necla Hanım tatlısını beğenmedi. Diğer kayınvalideler tatlısını beğendiler. on beş Nisan iki bin yirmi Zuhal Topal Sofrada Çarşamba yarışmacı gelini Özge Söylemez ve kaynanası Esma Söylemez Hanım kimden kaç puan aldı? Gelin Özge Hanım'a, Necla Hanım dört puan verdi. Gelin Özge Hanım'a, Muazzez Hanım dört puan verdi. Gelin Özge Hanım'a, Gülsinem Hanım altı puan verdi. Gelin Özge Hanım'a, Hamide Hanım dört puan verdi.
Gelin Özge Hanım'a, Zuhal Topal da altı puan verdi. Özge günü toplamda yirmi dört puanla kapattı.